Merhaba arkadaşlar. Bugün Fiat Linea'nın gösterge panellerini göstereceğim sizlere. Sınavda duyduğumuz sorulabilecek soruları soruyu göstereceğim. Bu tarafta ilk sağdaki gösterge paneli devir saatimiz. Soldaki yine kilometre hız saatimiz. Küçük olanlar soldaki yakıtımız, sağdaki de hararet, yani arabanın sıcaklığını ölçen göstergemiz. Ee, ışıklı yanan ışıklar ise ünlem işareti, sağ, soldaki ünlem işareti el frenimizi gösterir. Sağdaki yine e, akümüz, işte arıza ışığımız, e, yağımız ve yine emniyet kemerimizi gösteriyor. Burada ön panelde soracağı sorular. Yine dörtlümüz buradan yanıyor. Arka cam ısıtmamız, e, radyo bölümümüz, klima bölgemiz burası. Aracımız altı vitesli, beş ileri bir geri olmak üzere toplamda altı vitesli. Ayna panelimiz, ayna ve cam panelimiz burası. E, aynaları, camları açıyoruz. Şuradan da yine e, sağ yaptığımızda sağ aynayı, sol yaptığımızda sol aynanın ayarını açıyor. Şuradan da sağ ve sol yapıp e, düzeltme yapabiliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ve ön dikiz aynamız, sağ ve sol dikiz aynamız arkadaşlar. Şurada söyleyeyim. Şunlar da farlarımızı açar. Sağ taraftaki ise sileceklerimizi çalıştırır.